Kritik toplantı öncesi bomba gelişme. Türkiye'nin desteğiyle tamamını ele geçirdiler. Türkiye destekli Libya ordusunun sözcüsü Muhammed Kanunu, başkent Trablus'un tamamının artık U M L güçlerine geçtiğini ve tüm idari sınırların kontrol altına aldığını duyurdu. Türkiye'de bulunan Libya Başbakanı Sarraj, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşecek. Geçtiğimiz ay, altı yıldır Hafter'in elinde olan ve ülkenin batısının kontrol altında tutulmasında önemli bir rol sahibi olan Vatile hava üssü geri alınmıştı. Son günlerde ise, Trablus'un güneyinde aralarında Hamza, Yermuk, Esavari askeri kamplarının da yer aldığı geniş bir bölgeyi işgalcilerden arındırılmıştı. Dün de Hafter güçlerinin elindeki Trablus havaalanı kontrol altına alınmıştı. Başkent tamamen kontrol altında. Türkiye'nin desteğiyle ilerleyen Libya ordusu, bugün de başkentin tamamını ele geçirdi. Açıklama yapan Libya Ordu Sözcüsü Muhammed Kanunu, kahraman askerlerimiz başkent Trablus'un tamamını ele geçirdi ve tüm idari sınırlar kontrol altına alındı dedi. Hafter güçlerinin başkentten çekilmeye başladığı bildirildi. Türkiye'de bulunan Libya Başbakanı Sarraj, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşecek.